İlk önce ekonomik olarak düşerdi. Ardından Amerika tüm ticaret ortaklarını keser ve bütün ambargo uygulardı. Amerika bütün bir çağrı yaparak diğer ülkelere de ambargolama uygulamasını gösterdi. Ve böyle bir Rusya Amerika'ya karşı korumasını istedi ve böyle Suriye, Irak ve Katar'da bu şekilde savaşa katılabildi.
Biraz artık yeter oğlum, bırak.
Birazdan.
Nasıl biraz daha?
İran, ya Amerika'nın yer aldığı İsrail, Mısır, Ukrayna, Yunanistan ve Hırvatistan ve Sırbistan katılabildi. Birleşik Krallık, Kanada'dır. Sonra Rus savaş gemileri doğruca Port Keller diye isimli adaya gelerek füzeler attı Alaska'ya. Alaska'ya füze atınca Amerika bunu yenebildi ve bu galibiyeti Rusya.